Merhabalar tekrardan. iki D oyunlardan ve R P G oyunlarından sonra da en çok neredeyse sevilen tür olan, genellikle ülkemizde daha çok en çok sevilen tür olan F P S türünde de bir video hazırlayayım dedim. Öncelikle birkaç tane oyuna ayırmak istiyorum listeden çünkü bu oyunlar aşırı bilinen oyunlar ve her listede ortaya çıkan videolar. O yüzden bu videoları, bu videoları diyorum. Bu oyunları videoya almadım.
Dikkat! Eğer sizin de bilgisayarınız ekranda görmüş olduğunuz Hezarfen Ahmet Çelebi'nin kanatlarını tasarlamak için üç D modelleme yaptığı bilgisayara benziyorsa, birazdan gösterilen tüm oyunları rahatlıkla oynayabilirsiniz.
Return to Castle Wolfenstein. Evet, F P S oyunlarının iki atasından biri olan Wolfenstein'in diğeri Doom. O da listede var. Bir dahaki sırada o. Wolfenstein'in muazzam bir oyunu. Nazilerin çılgın deneylerinin planlarının peşinde düşen bir ajan olarak oynadığımız, her bölüm farklı bir yere, farklı bir atmosfere gittiğimiz, farklı düşmanlarla dövüştüğümüz gayet eğlenceli bir oyun. Çeşitlilik olduğundan da sıkılmayacağınız bir oyun. Ha bu arada multiplayer şeyleri de, serverları da hala açık, oynayanın da var. Az önce iki atadan biri demiştim. Doom demiştim. Sırada demiştim. İşte Doom üç. Ama Doom üç B F G Edition'ı değil. İlk normal Doom üçü veriyorum. B F G Edition'da artırmışlar birazcık daha grafikleri. İlk iki Doom'un arasından uzun vakitten sonra bu çıktığı için birkaç hayranı, birkaç hayran değil, bayağı bir büyük bir hayran kitlesini hayal kırıklığına uğratmıştı ama şu anda oynadığınızda o dönemlerde olmadığınızdan, beklenti duymadığınız için tabii ki gayet normal, keyifli bir F P S oyunu olarak göreceksiniz. Battlefield ikiyi önermeyeceğim demiştim ama o Battlefield ikinin bir modu, yani tam Battlefield ikiye sahip olmanıza gerek yok Project Reality'yi oynamanız için. Project Reality gerçekten çok keyifli bir oyun. Birazcık daha simülasyon tarafına kaymış bir oyun. Şu anda yani Squad diye bir oyun var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Ona benzer bir oyun. Ama Project Reality çok önceden yapılmış bir oyun. Yani Squad'dan esinlenerek yapılmamış. Belki de Squad ondan esinlenerek yapılmış. Bilmiyorum. Multiplayer, Battlefield ikinin multiplayer maplerinin daha da gelişmiş versiyonları, daha değişik mapler, daha farklı silahlar, daha farklı araçlar var. Ve işin en iyi yanında sesli sohbet var. Sesli sohbette bir adam geliyor sizlerle komutanmış gibi konuşmaya başlıyor. Emirler yağdırıyor, öbürü ona laf atıyor falan. Çok keyifli gerçekten. Telsiz sesi de eklemişler. Daha da keyfini arttırıyor bu. Bayağı simülasyonmuş gibi oynuyorsunuz. Star Wars Dark Forces iki ve Republic Commando.
İki farklı Star Wars oyununu arıyorum burada çünkü sen ben eski Half-Life'ları, eski Quake'leri oynuyorum, grafik tarzına da bakmıyorum, oynarım diyorsan Dark Force ikiyi önereceğim. Diyorsun ben o kadar da eskiye bakamıyorum, gözlerim kamaşıyor piksel görünce falan diyorsan Republic Commando'yu öneriyorum. İkisini de öneriyorum aslında ama Republic Commando birazcık daha yeni olduğu için Dark Forces ikiye göre daha güzel gözüküyor göze. beşte Alien versus. Predator var. Kısa bir oyun. Birkaç saatte bite, birkaç saatte bitebilen bir oyun. Evet, beş altı saat civarı bir bitebilen bir oyun. Hem Alien oynuyorsunuz, hem Predator'u oynuyorsunuz, hem de insanı oynuyorsunuz. Sıra sıra üç de oynuyorsunuz. Üçünün de kendine özel oynanış mekanikleri var. Multiplayer'ı da hala var. Hala oynanıyor. Ucuz bir oyunda, indirimlerde kaç liraya? beş liraya mı? beş liradan aşağıya mı? Öyle bir civarı düşüyor yani. Alıp oynayabilirsiniz. altıncı sırada da birazcık aksiyon değil de birazcık böyle macera oyunumsu bir oyun var. My Story About My Uncle var. iki buçuk üç saatte biten bir oyun bu da. Böyle parkurları yaptığınız. Bazıları çok zor yazmış ama ben ki kolsuz bir oyuncuyum. Ben rahatlıkla geçebildim. Tamam, takıldım çoğu yerlerde. O kadar da zor bir oyun değildi yani. Eğlenceliydi. Güzel tatlı bir hikayesi var. Oynanışı çok keyifli. Oyunun. Keşke biraz daha uzun beş altı saatlik bir oynanışı olsa daha çok keyif alırdım. iki saat, iki buçuk saat civarı çok kısa. yedinci sırada No More Room in Hell var. Bu çok az bilindik bir oyun değil. Bilindik bir oyun. Fakat benim bu oyunu diğer zombi oyunlarından çok sevmemin sebebi birazcık daha zombilerin The Walking Dead'imsi olması, daha yavaş yürümeleri, merminin sınırlı olması, bunlarla kapışman falan. Left four Dead'dir, World War Z'dir, bunlar da akın akın zombi geliyor üzerinize. Sizin hayvan gibi al sana sınırsız mermi diyor, bunları öldür. Sen de ta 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 tarayarak gidiyorsun. Bu oyun tam bir multiplayer Walking Dead oyunu. Walking Dead'i seviyorsanız veya zombileri seviyorsanız ya da hayatta kalmamsı şeyleri seviyorsanız bunu oynayabilirsiniz. sekizinci sırada yine çok bilindik bir oyun sayılabilecek Call of Juarez var. Eğer Vahşi Batı oyunlarına merakınız varsa ya da yazmışsanız Vahşi Batı oyunu diye çıkacak ilk oyunlardan biri. Zaten çok çok fazla bir Vahşi Batı oyunu yok F P S türünde. Belki de vardır illaki de Call of Juarez bunlardan en bilindiği. Hangisine kadar yetiyorsa sisteminiz hepsini oynayabilirsiniz. on üç var. Evet, daha çizgi roman tarzı grafikleriyle Hikayesiyle şeyiyle güzel bir oyun. Güzel bir macera aksiyon oyunu. Son olarak da onuncu sırada bir de korku oyunu koyayım dedim F P S'e. System Shock var. System Shock bayağı eski bir oyun. İlk oyunu çok çok eski. Onu birazcık daha eski oyunları sevenler oynayabilir. Ama ikinci oyunu Half-Life bir oynanışına benzer bir oynanıştı. Rahatlıkla oynayabileceğiniz bir oyun yani. O kadar da kütük gibi bir oyun değil. Benim yemedi oynamaya. Hala daha oynamayı istiyorum ama yemiyor. Ben Resident Evil dördü daha bitiremedim korkudan. Korkudan değil ama geriliyorum oynarken. Baya baya övülen bir korku oyunu. Korku seviyorsanız zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bilmiyorsanız da denemenizi öneririm. E bu seferlik de bu kadar. Neyse kısa kesiyorum. Hadi görüşürüz. Bir dahaki sefere de artık seneye mi atarım? İki ay sonraya mı atarım? En son videodan bu yana bayağı uzun süre üstüne attım bu düşük sistemli şeyleri. Bilmiyorum, üşengeçlikten. Neyse hadi gidiyorum, çok uzattım. Zaten ne yazıyor? Canım ne zaman isterse o zaman video.